Vay. Yollarda kanal olmuş, şuna bak ya. Araba. Evet arkadaşım, iki üç gün bir aradan sonra tekrar beraberiz. Mersin Limanı'na ben giriş yaptım. Beş buçuk metre genişliğiyle. Ya fakat arkamdaki araba, Serkan Bey araba altı buçukta bile zorlanıyor. Kapıdan geçişte. İnşallah sağ salim zarar ziyan vermeden geçeriz. Limanda yeni kapı yapılmış.
Abi ses geliyor mu?
Arkada geçmeye uğraşıyor. Heh, geçiyor yavaş yavaş. Ey maşallah. Serkan bu işi biliyor ya.